Grand Ankara Otel'in katkılarıyla hazırlanan Şeflerle Lezzet Sofrası başlıyor.
Merhaba, Grand Ankara Otel Mutfağı'na hoş geldiniz. Ben Şef Turgay Arslan. Bugünkü yemeğimiz kuzu saç kavurma. Şimdi hep birlikte kuzu saç kavurma yaparken kademe kademe tüm detaylarıyla beraber paylaşarak yapacağız. Şimdi malzemeleri saymakla başlıyorum işe. 1 kilogram kuzu etim var. Kuzu buttan kestiğim 1 kilogram kuzu buttan etim var. Hafif yağlı üzeri. 150 gram kuyruk yağım var. İç yağı da kullanabilirsiniz. 80-90 gram tereyağı var. Kuru soğan doğrayacağım. Sarımsak doğrayacağım 3 diş. 3-4 tane köy biberi, yeşil köy biberi. 2 tane domates doğrayacağım. Tuz, karabiber, kekik ve pul biberle yemeğimi bitireceğim, lezzetlendireceğim. Şimdi öncelikle tavamı altını açıp ısıtıyorum. Kuyruk yağını küçük küçük doğrayıp önce tavaya atıp eriteceğim. Mümkün olduğu kadar küçük doğruyorum. Zaten bunlar biraz sonra eriyecek. Geriye kıkırdak şeklinde kızarmış parçalar kalacak. Tavam ısınırken dikkatli bir şekilde kuyruk yağımı doğruyorum. Önce kuyruk yağını tavama atıyorum. Tavamda ısınmış hemen kuyruk yağları cızırdamaya başladı.
Önümüzde kurban malum. Ben bu eti dolapta dinlendirdim. Dünden beri dolapta. Tüm kanını süzdürdüm. Bunları da mümkün olduğu kadar küçük parçalar halinde doğrayacağım. Hem güzel pişsin, yumuşacık olsun diye. Etimi üzerinde yağlar duruyor ama zarlarını ayıkladım. Kuyruk yağlarını bir karıştırdım. Etlerimi doğramaya devam ediyorum. Kurban etlerini mutlaka bir gün önceden dinlendirmenizi tavsiye ederim. Sert olmaması için dinlenmesi ve kanının süzülmesi şart. Tekrar bir kontrol ediyorum. Yağlar eridikçe üzeri de kızarıyor. Birazdan etlerimi de katacağım tavaya. Evet. Etlerim bitti. Bir kez daha karıştırıp kontrol edeceğim. Güzel. Kuyruk yağı eridi. Kalan kısımlar kızarmaya başladı. Dilerseniz içinden bunları alabilirsiniz ama ben almayacağım. Etimle beraber kavurmaya devam edeceğim. Çok lezzet veriyor çünkü. Evet, artık şu aşamada etlerimi de tavaya alıyorum. 1 kilo kuzu eti ince ince doğradım. Bir gün önceden dinlendirilmiş bir etti bu. Şöyle bir karıştırdım. Evet. Şimdi biberlerini doğramaya geçeceğim. Soğanını, sarımsağı doğramaya geçeceğim. Önce tahtamı bir değiştireyim.
Ocağımın altını açtım. Evet, şu anda yavaş yavaş sulanmaya başladı. Bu arada soğanımı doğrayayım. Bir tane soğanım var. Soğanı büyük. Bunları da çok küçük olmayacak şekilde doğradım. Biraz sonra etle beraber iyice eriyene kadar pişireceğim. Etimi karıştırıyorum bu arada. 3 tane de sarımsak ayıtlayayım. 3 diş sarımsak ayıtlıyorum. Siz dilerseniz sarımsağı birkaç tane daha arttırabilirsiniz. Hemen etimi karıştırayım. Kuyruk yağının müthiş bir güzel kokusu var. Sarımsakları da küçük küçük doğruyorum. Et güzel kavrulup suyunu çektikten sonra tereyağını ve soğanı sarımsağı atıp beraber kavuracağım. Çok güzel pişiyor. Gördüğünüz gibi et çok sulandı. Tekrar etmek istiyorum malzemeyi. 1 kilo kuzu butundan doğramış olduğum eti var. Zarını ayıkladım ama üzerine yağları duruyordu ve bir gün önce dolapta beklettim. Süzdürdüm, kanı çıktı. 150 gram kuyruk yağı doğradım içine. Şu an 1 kilo etinle beraber kavurmaya devam ediyorum. Bir tane soğan doğradım. 3 tane de sarımsak. 3 diş sarımsak. Etin suyunu çekmesini bekliyorum. Kuzu saç kavurma pişmeye devam ediyor. Et sulandı. Yavaş yavaş çekmeye başladı. Burada bir detay paylaşmak istiyorum sizinle. Tam bu aşamada tuzunu değil ama kimyonunu atabilirsiniz. Neden atabilirsiniz? Suyuyla beraber, kimyon o homojen yapısıyla beraber etin içine çekip o kimyonun lezzetini içine alıp daha lezzetli hale getirebiliyor. O yüzden ben şimdi bir çay kaşığı kimyonu bu aşamada ete atıyorum.
Dediğim gibi tuz bu aşamada atılırsa atılabilir ama sertleştiriyor. Kimyonu bu aşamada attık. Suyuyla beraber kimyonu et içine çekecek. Gördüğünüz gibi etin ortasını açtığımda etin suyu yavaş yavaş azalmaya başladı. Kuzu saç kavurmamız pişmeye devam ediyor. Yine karıştıra karıştıra. Kuzu saç kavurmamız suyunu çekti. Şu anda gördüğünüz gibi içindeki yağ binmek üzere. Sadece kuyruk yağı var. Bu aşamada hemen soğan ve sarımsağımı atıyorum içine. Soğan ve sarımsağı iyice eriyene kadar içinde pişireceğim. Tamamen kaybolana kadar, lezzetini verene kadar pişireceğim. Şimdi tereyağını da atacağım. Oda sıcaklığında. Şimdi artık soğan, sarımsak, eti, tereyağını da ekledik. Kavurmaya devam ediyoruz. Kimyon attık. Kimyon etin kokusunu da aldı. Gayet güzel, iştah açıcı koku şimdiden gelmeye başladı. Soğanlar tamamen içinde eriyene kadar pişirmeye devam edeceğim. Ben bu arada biberlerimi doğrayayım hemen. 5 tane yeşil bahçe biberi şöyle ikiye kestim. Uzunlamasına ikiye daha kestim. Şöyle gösterirsem daha iyi olur herhalde. Bunları da küçük küçük doğrayıp saç kavurmama atacağım. Kavurmayı karıştırmayı da ihmal etmeyeyim. Altını kıstım. Pişmeye devam ediyor.
5 tane biberimi de ayıklayıp doğradım. Etimi kontrollü bir şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Altı kısık ateşte. Orta kısık ateşte kontrollü bir şekilde. Soğanlar iyice eriyene kadar kavurmaya devam edeceğim. Soğanlarım da eridi içinde. Şöyle göstermek istiyorum. Ortasını açınca nasıl yağ bindiğini görebiliyorsunuz. Et suyunu tamamen çekti. Artık içindeki tereyağı ve kuyruk yağı ile beraber kendi yağında kavrulmaya devam ediyor. Soğanlarım da iyice pişti ve eridi. Şimdi artık biberlerimi ilave ediyorum. Biberlerimi ilave ettikten sonra artık baharatlarını atacağım. Bir çay kaşığı tuz attım. Kontrollü bir şekilde siz de tadına baktıktan sonra atabilirsiniz. Bir çay kaşığı kekik attım. Karabiber biraz üretiyorum. Çok az acı kırmızı pul biber. Sebzesiyle beraber karıştırıyorum. Şimdi domatesleri soyup doğrayacağım. En son domatesleri ekleyeceğim. Hemen domateslerimi soyayım. Küp küp doğrayıp hazır edeyim.
2 tane domates doğradım. Şimdi artık bir daha kontrol edeyim. Baharatlarımı attım. Biberler de pişiyor. Etim kaynarken, yağıyla kavrulurken domatesleri de atıyorum. Domatesi çok fazla doğramadım. Daha fazla sulanmasını istemiyorum. Ekmek banacak kadar olsa yeter benim için. Etimiz pişti. Kuzu saç tavamız, kavurmamız oldu. Sebzesiyle beraber pişti. Tam ekmek banmalık şeklinde suyu da var. Yağ da bindi. Ben artık bunun altını kapatıp servise geçeceğim. Genel bir özet yapayım hemen. Tekrar edeyim malzemeleri. 1 kilo kuzu but doğranmış küçük küçük. Bir gece önceden dolapta dinlendirilmiş, kanı süzülmüş. 150 gram kuyruk yağı. Onu önce ince ince doğrayıp tavaya attım. Tavada eridikten sonra kalanlar kıtır kıtır kızardıktan sonra eti ilave ettim. Et suyunu çektikten sonra kuru soğanımı ve sarımsağımı tereyağı koydum. Pişirdikten sonra 5 tane yeşil bahçe biberi onunla kavurdum. Baharatlarımı attım. Yalnız burada o kimyon detayını tekrar hatırlatmak istiyorum. Et sulanmışken, suyunu çekmeye başlamışken kimyonunu attım. Ki kimyon suyuyla beraber tekrar etin içine geçerek lezzetlensin diye. En son 2 tane domates attım. Tuz, karabiber, pul biber, kekik attım. Ben burada acı biberler de var. İsterseniz yeşil ya da kırmızı acı biber doğrayabilirsiniz içine. İsteğe göre baharatları kendi isteğinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ben şimdi tabağa hemen servise sunuma geçeyim. Şöyle göstermek istiyorum. Gayet sulu sulu. Eti de güzel pişti. Hemen şöyle bir kaşık servis edeyim. Burada taze kekik var. Taze kekik üzerinde. Saç tavamız servise hazır. Afiyet olsun.
Merhaba, ben Arif Şahbaz. Grand Ankara Otel pastane şefiyim. Bugün sizlerle ballı panna cotta tatlısı yapacağız. Sütlü bir tatlı. Bunun için malzemelerimiz 500 ml süt, 500 gram süt kreması, 200 gram toz şeker, 50 gram bal ve 7 adet de yaprak jelatin kullanacağım. Siz yaprak jelatin yerine 20 gram toz jelatin de kullanabilirsiniz. 100 gram su ile ıslayarak. Ben yaprak jelatin tercih ediyorum. Öncelikle jelatinlerimi soğuk suyla ıslayacağım. Jelatinlerimi ikiye bölüyorum. Suya bastırıyorum. Çünkü bunlar şişene kadar da sütümüzü kaynatacağız. Jelatinlerimi ısladım. Şimdi sütümü koyuyorum ocağa. Kremamı ekleyeceğim. Balımı ekliyorum. Ve toz şekerimi ekliyorum. Sütümün altını yaktım. Sütümü tamamen kaynatmayacağım. Biraz ısıtacağız. Ufak ufak karıştırıyorum. Sütüm ısınıyor. Bu arada jelatinlerim de soğuk suyun içinde şişmeye başladı. Şeker yerine tamamen bal kullanabilirsiniz. Şeker tercih etmeyip. Sütümü böyle parmağımla kontrol ediyorum. Çok ısınmamasına özen göstereceğim. Sütüm ısındı. İçindeki krema ve bal, şeker eridi. Ocağımı kapattım. Sütümü şöyle aldım. Yaprak jelatinlerim de şişti. Ben bunları böyle elimle güzelce sıkacağım. Görüyorsunuz şişti.
İyice suyunu sıkıyorum elimle. Şimdi panakottanın içine koydum. Şimdi bu jelatinleri eriteceğiz içinde iyice. Zaten birkaç karıştırmayla kaybolup gidecektir. Dediğim gibi siz toz jelatin de kullanabilirsiniz. Toz jelatini kullanmak için de 20 gram toz jelatini 100 gram suyla ıslatıp bekleteceksiniz. Sütü ısıttıktan sonra içine ekleyip karıştıracaksınız. Panakottam hazır. Şimdi ben karamelize yapmak istiyorum. Onun için şöyle kabımı ocağa alacağım. Ve az bir şey de toz şekerim var. Bunu yakacağız ocakta. Birazcık ekliyorum. Ağır ağır karıştıracağım arada ki bir anda yanmasın. Folyo kaselerimi açıyorum tabağıma. Verdiğimiz tariften 8-10 porsiyon çıkıyor. Şekerimiz erimeye başladı. Karamelize olana kadar eriteceğim. Dumanlar yükselmeye başladı. Çok yakmak istemiyorum şekerimi. Rengi gayet hoş. Ocağımı kapattım. Şimdi bu şekerden kaselerimin dibine azar azar koyuyorum. Bu krem karamele de bir alternatif tatlı. Hani yumurta sevmeyenler için. Meyveli de yapabilirsiniz. İçine herhangi bir meyve özü katıp. Ben bugün karameli tercih ettim. Şekerlerimiz birkaç dakika donup soğuduktan sonra panakottamı kaselerime vereceğim ve dolaba atacağım. Şekerlerimin donmasını bekliyorum ki sütün içine karışmasın. Şimdi bir kepçe vasıtasıyla Folyo kaselerime dolduruyorum. Az doldurmuyorum. Çünkü biraz bekledikten sonra şeker eriyince biraz çökme yapabilir. Panakottalarım hazır. Bir 4 saat ila 6 saat dolaba atacağız. Bekleteceğiz. Donduktan sonra servis edeceğiz. Panakottalarımız dolapta dondu. Şimdi servis edeceğim. Şöyle 3 adet küçük servis tabağım var. Kenarlarını şu şekilde makasla açıyorum. Daha rahat çıkartabileyim diye. Tabağın üstünde açacağım bunu. Karamelinin de üstüne akmasını istiyorum. Çünkü başka türlü dekor kullanmayacağım. Şu şekil koyuyorum. Üstüne de kalan şekerimi akıtıyorum. Çok güzel bir renk elde etmişiz. Gördüğünüz gibi. Dediğim gibi siz bunu istediğiniz meyveyle de yapabilirsiniz. Biz bugün karamelli yaptık. Son bir tane daha açayım. Bu şekerlerimiz sütü görünce, dolapta bekleyince yumuşadı. Evet. Panakottalarım servise hazır. Hem pratik bir tatlı hem de çok lezzetli iddia ediyorum. Afiyet olsun.
Grand Ankara Otel'in katkılarıyla hazırlanan Şeflerle Lezzet Sofrası sona erdi.